Merhabalar Koç burcu arkadaşlarım, Koç burcu dostlarım. Şubat ayı ilişki açılımı için buradayız. Şimdi aslında potansiyeli yüksek olma ihtimali olan bir ilişki, fakat bir enerji akışında enerji dengesizliği var gibi görünüyor. Sırasıyla hepsini anlatacağım. Şubat ayına kadar ilk, yani bu şu aralar olabilir. İlk girişteki enerji olarak düşünün bu alanı. Bu alan gelişme kısmı. Burası Şubat'tan sonraya da taşabilir. Gelişme ve sonuç bölümü. Yani son kartlarda çelişkiye düştüm. O yüzden doğrulama istedim. Hepsini sırasıyla anlatacağım. Şimdi ilk etapta ortada her iki tarafı ilgilendiren, bugün enerjim düşük arkadaşlar. Baştan bunu söyleyeyim. Biraz enerjim düşük. Çünkü kedim çok yaşlandı ve kondisyonu çok düştü. Benim de tabii ki canımdan can kopuyor onlarla. Bağım çok güçlü biliyorsunuz. Sonuçta çocuğum gibi bir şey olduğu için evlat. O yüzden affedin, böyle hafif enerjim düşük ama ne olursa olsun buradaki enerjiyi size bütün var olan enerjileri aktarmaya çalışacağım. Dilim sürçebilir vesaire, affedin lütfen. Şimdi her iki tarafı da ilgilendiren ortak alanda bu ilişkinin çok aslında kudretli bir enerjisi var. Her iki taraf açısından da geliştirilebilir. Çok güzel yerlere gidebilir bir ilişki olarak görüldüğü aşikar burada. Burada sonuç odaklı olmamak gerekir. Gözü sonuca dikmemek gerekir. Sabırlı olmak gerekir. Süreç odaklı olmak gerekir. İlişkiyi geliştirebilmek için, daha iyi bir hale getirmek için ortaya emek ve çaba koymak gerekir. Umut, çaba, emek enerjisi vardır burada. Ayrıca gücün pozitif yönde kullanılması gerekir. Her iki tarafında gücünü pozitif yönde kullanması gerekir. Karmik bir yapısı vardır çünkü. Burada güç manipülatif katı vesaire bir şekilde kullanılırsa, örneğin işte dramalar vesaire yaratılırsa karşınızda her iki tarafta birbirini manipüle etmeye çalışırsa vesaire, burada mevzu kaotikleşebilir. Söylemekle yükümlü olduğum için bahsetmekte fayda var. Ama gördüğünüz gibi burada işte mum, umut enerjisi. Burada da mum var. Bakın burada kendinizi bu ilişkiyi geliştirmek için elinizden ne geliyorsa yapmanız lazım. Bir takım formüller, karışımlar, yani metaforik olarak konuşuyorum tabii ki ama burada bolluk berekete çok açık bir enerji var. Bolluk bereket deyince ilişki anlamında nedir? Huzur, mutluluk, beraberlik. Şimdi bu bir ilişki seti. Sonuçta kariyer açılımı yapmıyoruz. <clears throat> Enerji güzel, güçlü bir enerji. Ve dediğim gibi mutluluğa çok yakın birkaç adım kalmış. Sabırlı olmak gerekir burada. Şimdi sizin tarafınıza baktığımda sıkıcı olmaması tarafından her iki tarafı da beraber değerlendirelim. Şimdi burada görselden de çok açık anlaşılacağı gibi kaynakları bir şekilde bir küskünlük yaşıyor olabilirsiniz, bir kırgınlık yaşıyor olabilirsiniz. O yüzden işte duygularınızı, zamanınızı, kaynaklarınızı, ilişkiye dair kaynaklarınızı sağlıklı bir biçimde paylaşmayan bir enerji var burada. Tutan. Şimdi 4 aynı zamanda kalp çakra. Kalp çakranın açılması gerekir. Eğer böyle bir bolluk bereket tezahür ettirmek istiyorsanız bu tutum sabote edici bir tutumdur. Bunu söylemekte fayda var. İlk etapta böyle bir tutum var ama gene de sizin eylem gücünüz çok yüksek. Partneriniz zorlu bir döngüden geçiyor belli ki. Görüyorum bütün kartları gördüğüm için. Bir döngüyü tamamlıyor şu anda yaşamında. Şimdi burası mükafatıyla gelecektir. Mutlak surette daha dengeli, daha coşkulu, daha mutlu olacağı, daha kendisinin huzurlu, başarılı hissedeceği bir döneme geçiş var burada. Ama burası ne olursa olsun yorgunluk içerebilir. Burada pek çok döngü tamamlamıştır birey. O döngülerin tabii ki yükü, ağırlığı olabilir üzerinde. Ama geçiş sırası, şu an geçiş aşamasında. Burada da başka bir ibare var onunla ilgili. Şimdi tabii ki biraz sabırlı olmanız gerekecek partnerinize karşı, öyle görünüyor. Bir takım mücadeleler veriyor kendi iç dünyasında. Şubat ayının girişi gibi düşünün bunu. Şimdi gittikçe zaten diğerlerini de aktarıyor olacağım size. Enerjileri açılıyor olacak tüm okuma. Ama ilk etapta yani bu iki enerji çok, özellikle bu ortadaki enerjiyi beslemek açısından bu çok sağlıklı bir tutum değil. Bunu söylemekle yükümlüyüm. Lütfen açılın. Kalp çakranızı açın. Eğer sevilmeye ihtiyacınız varsa koşulsuz bir şekilde sevmeyi başarabilmeniz ve sevilmeye açılmayı başarabilmeniz gerekir. Küskünlük, katılık, esneklikten uzak tutumlar vesaire burayı sabote edecektir. Burada çok güzel bir enerji var. Çoğaltılabilecek ve çok iyi bir noktaya gidebilecek bir enerji var. Bahsettim zaten. Uzatmayayım orayı çok fazla. Şimdi bir noktada sizin dengede kalmaya çalıştığınız, aşamada. Yani burası kolay değil. Dengeli olmaya gayret gösterin lütfen. Dediğim gibi partneriniz biraz sıkıntılı bir döngüden geçiyor gibi görünüyor. Eğer burada dengeden şaşarsanız bu duygu durumu çoğalacaktır. Burada bir yani burada limitli bir düşünce biçimi var. Burada karamsar, yoksunlaşma korkusu, kaybetme korkusu, çözümlerden uzak bir tutum, bardağın boş tarafına odaklanma vesaire gibi bir tutum var. Bunlar bir döngüyü tamamlıyor olmasından kaynaklanıyor olabilir. Ara ara zihni geçmişe gidiyor olabilir. Geçmişte yaşadığı bir takım kayıplar olabilir. Ama bu çok güzel bir enerji. Burası artık tamamlanıyor. Yani aslında bir noktaya doğru geçiş yapacak. Ama belli ki ara ara duygu durumu gidip geliyor. Şimdi böyle olduğunda sizin dengede kalmanız tabii ki çok kutsal olacaktır. Yani burada siz dengeden çıkarsanız ilişki adına burası körüklenir. Burayı beslersiniz. Dikkat edin lütfen. Biraz size sorumluluk düşüyor gibi görünüyor. Burada duygularınız ve davranışlarınız arasında denge olmasına dikkat edin. Bakın burada çok katı bir tutum var. Buraya dikkat edin. Duygularınızı denge içerisinde paylaşın. Davranışlarınız denge içerisinde ortaya çıksın. Bir uçtan bir uca savrulursa burayı körüklersiniz tekrar. Söylemekte fayda var. Şimdi bir noktada biraz dalgalanıyor enerji. Normaldir. İlişkiler tabii ki bazen dalgalanıyor. Dalgalanan unsurlar <laughs> oluyorlar, olabiliyor. Normaldir. Şimdi burada siz zaten bu sizin grubunuzun kralı. Cinsiyet fark etmiyor bu arada. Burada eylem gücü var. Burada cesaretle, özgüvenle ileriye doğru hareket etmeye gönüllü bir varoluş var. Nihayetinde karşılığında da partnerinizin bu enerjiyi açığa çıkarması gerekir. Çapraz izleyiciler varsa lütfen bu enerjiyi açığa çıkarın ya da kendisini böyle hissedecek olabilir. Umuyorum ki böyledir ama diğer kartları görüyorum. O yüzden birazcık aslında sizin bu eylem gücünüz, bir şeyleri tezahür ettirme gücünüz, ilişkiye dair bir şeyleri ateşleme gücünüzü böyle bir duygu durumuyla karşılaması gerekir. Bakın burada çok tezat iki enerji var. O yüzden uyarı olduğunu düşünüyorum. Koç burcunun partnerleri izliyorsanız bu duygu durumundan çıkıp bu duygu durumuna geçmeniz gerekiyor. Karşınızdaki kişi bunu değil, bunu hak ediyor. Şimdi bu nedir?
Burada iyimser bir tutumla, yani belli ki belli acılar var Koç burcunun partnerinin yaşadığı, belli yükler var sırtında. Tüm o bagajlardan sadeleşip, arınıp, iyimser bir tutumla bu eylem coşkusuna, eylem gücüne karşılık sizin de iyi niyetle güvenerek, güvenerek buradaki olasılıklar denizinin içine atlamanız gerekecek gibi görünüyor. Şimdi Koç burcuna geri döndüğümüzde umuyorum ki partneriniz bu duygu durumuna gelebilir. Burada yeniliklere açık bir tutum var. Bir çocuk saflığında iyimser bir tutumla geçmişteki hiçbir travmatik tortu, kalıntı, bagaj yoktur burada. Risk alabilecek iyimser bir varoluş var. Umuyorum ki bu enerjiyi ortaya çıkarabilir partneriniz. Çünkü cidden zorlu bir döngüden geçiyor. Görebiliyorum burada. Anlatacağım. Şimdi ortak alanda, her iki tarafı da ilgilendiren alanda. Burada her iki tarafında tabii ki bu böyle bir takım girdaplar yaşanıyor belli ki. Yorgunluk hissi var burada. Gereksiz taşınan yük ve gereksiz stres var burada. Her iki tarafında bunlardan arınması gerektiğini anlatan enerji. Bu yüklerin, bu valizlerin, bagajların artık bırakılması gerekiyor. Özgürleşerek, yüklerden arınarak ilerlemeniz gerekiyor. Potansiyeli çok yüksek bir ilişki. Her iki tarafta gereksiz kaygı, gereksiz stres, gereksiz yük anlamında ne varsa bırakmalı. Bundan bahsediliyor burada. Şimdi şunu söylemekte fayda var. Burada şunu görüyorum aslında. Burada bir mücadele halindesiniz. Burada siz bu ilişki adına bir şeyleri ayakta tutmak, alanınızı korumak vesaire, alanınızda ayakta kalmakla ilgili mücadele halinde olduğunuzu anlatıyor bu enerji. Şimdi başka türlü bir karşılaşmalar olsaydı, işte burada egosantrik bir takım savaşlara girişiyor olma ihtimaliniz de olabilirdi. Bunu ama yine de uyarayım. Lütfen sabırlı olun. Lütfen partnerinize karşı ego savaşları vesaire gibi tutumları içerisinde olmamaya gayret gösterin. Ama burada genel anlamda mücadele enerjisi var ve yorucu bir enerji bu. Elbette ki. Neden? Çünkü dedim ya, partneriniz bir döngüyü tamamlıyor. Onun alanında sarsılan bir şeyler var. Geride bırakması gereken bir şeyler var. Belki farkında, belki değil. Ama muhtemelen farkındadır. Çünkü burası rahatsızlık vericidir. Sarsıntılıdır. İnsanı huzursuz eder, strese sokar. Çünkü burada Dedim ya, bir şeyler sarsılıyordur, dökülüyordur, bir bina olduğunu düşünün, tuğlaları yıkılıyordur vesaire ama burada onun hayrı için yıkılıp gitmesi gereken bir şeyler var. Tutunmaması gereken, serbest bırakması gereken. Bunlar hep anlatıyorum. Bir takım duygu, düşünce, davranış biçimleri olabilir, eski kalıplar olabilir, öğrenilmiş çaresizlikler olabilir, kurban zihniyeti olabilir, bazen bir kariyer olabilir, bir takım toksik ilişkiler olabilir. Çok geniş bir yelpaze. Ama elbette ki böyle bir sarsıntı sırasında huzursuz, yorgun, stresli hissetmesi çok olağan. Siz bu aşamada mücadele enerjisiyle çalışıyorsunuz. Tabii ki burada yorgun hissetmeniz çok normal. <clears throat> Yani zorlu enerjiler var arkadaşlar. Bakın şimdi siz zaten denge içerisinde kalmaya çalışıyorsunuz belli. Zaten dengede de kalmanız gerekiyor. Çünkü şu iki enerjinin kavuşumu kesinlikle denge gerektiriyor. Partneriniz yorgun. Sizin yaratma enerjiniz çok yüksek. Cinsiyetiniz fark etmiyor bu arada tekrar. Bu enerjilerin hepsi her birimizde, tüm insanlarda mevcut. Burada dişil enerji var. Burada sevecen, hoşgörülü, anaç bir tutum var. Ve yaratma kudreti var. Tüm güzellikleri çoğaltabilecek bir potansiyel var burada. Ama partneriniz yorgun ve dinlenmesi gerekiyor. Lütfen sabırsız tutumlar içerisinde olmayın. Koç burcu sabırsızdır çünkü biliyorum, benim de Mars'ım Koç'ta. Bir şey olsun istediği zaman hemen olsun, şimdi olsun ister. Burada müthiş bir eylem gücü var. Burada da yaratma gücü var. Ama partnerinizin dinlenmesi gerekiyor. Çok sarsıcı bir şeyler yaşıyor belli ki. Ne olduğunu kendi bilebilir. İzin verin. Zaten buradaki enerjiyi açığa çıkarırsanız partnerinizin dinlenmesi mümkün olacaktır. Burada dediğim gibi hoşgörülü, sevecen, dayanışmacı bir enerji var. Yaratma enerjisi var burada. Görsel yeterince açıklayıcı zaten. Tüm güzellikleri çoğaltabilir bu enerji. Dinlensin. Ruh, beden, zihin anlamında dinlenip daha güçlü bir şekilde ayağa kalkması için ona alan tanıyın lütfen. Dinlenmesi gerekiyor. Ki bunu yapabileceksiniz gibi de görünüyor burada. Çünkü müthiş güzel bir enerji var. Ne kadar örtüşüyor. Yani buradaki bireyin zaten tam olarak böyle bir enerjiye ihtiyacı var. Şimdi Sizin inşa etme, çok güçlü yapılar inşa etme enerjiniz, çok güçlü başlangıçlar yapma, mutluluk, başarı, kalıcı, stabil, elle tutulur, gözle görülür bir şeyler inşa etme gücünüz var yine. Eylem gücünüz de çok yüksek, inşa gücünüz yüksek, yaratma gücünüz yüksek bu ilişkinin içerisinde. Ama partnerinize baktığımda onun için çapraz izleyiciler varsa arkadaşlar, şu varoluşla ilerlemeye gayret gösterin lütfen. Çünkü partneriniz bunu hak ediyor. Çokça enerji koyuyor bu ilişkinin içine, belli, görünüyor burada. Sizin de daha iyimser bir tutumla, biraz serbestleşerek geçmişin yüklerinden arınıp, şifalanıp kendinizi bu ilişkinin içerisinde serbestçe olasılıklar denizinin içine atmanız gerekiyor. Seçimler yasasıyla çalışır burası. Seçim bireye bırakılır. Olduğun yerde kalacak mısın? İleriye doğru gidecek misin? Seçim senin. Yaptığınız seçimler sonucunda bir takım sonuçlar yaşayacaksınız. Şimdi bu duygu durumunu seçerseniz eğer, burada limitli sonuçlar yaşarsınız. O yüzden seçimlerinize dikkat edin Şubat ayı içerisinde lütfen. Çünkü şimdi tekrar geri geliyorum Koç burcu, sevgili Koç burcu, inşa gücünüz çok yüksek. Tohumlar atıp o tohumları güçlü bir şekilde besleyip büyütüp ortaya çok kalıcı bir şeyler çıkarma isteği ve gücü var burada. Başlangıç enerjisi. Burada kafa karışıklığı, zihnin içerisinde yalnız, zihnin içerisinde kendisini çaresiz, ne yöne gideceğini bilemeyen, eli kolu gözü bağlı hisseden bir tutum var burada. Bu bir yanılsama, gerçekte olmayan bir yanılsama. Buradan özgürleşmek gerekir. Partnerinizin buradan özgürleşmesi gerekiyor. Şimdiki her iki tarafı ilgilendiren alanda ilişkinin potansiyeli yüksek. İyiye doğru gidebilir. Yüklerden arın, her iki tarafında gereksiz yük ve kaygılardan arınması gerekiyor ve her iki tarafında duygu anlamında bir çocuk saflığında akıcı bir biçimde duyguları bastırmadan net bir biçimde ortaya şiir gibi bir varoluş var burada. Güldür güldür, net, şıkır şıkır, parlak duygular ve ifade edilen, hem yüzleşilen, bireyin kendi içinde de duygularıyla yüzleştiği ve ifade ettiği. Tabii ki patavatsızca değil, Coşkuyla, bir çocuk netliğinde. İki tarafın da bunu içselleştirmesi gerekiyor. Ortak alanda verilen enerji bu. Şimdi gene bakın, gene bir yani biraz enerjilerde denge sorunu var tabii ki. Koç burcu sabırlı olmanız gerekecek. Sizin yine burada eylem gücü var. Yani karar verdim, yola çıktım enerjisi bu. İşbirliği ve dengeye inanan bir enerji. Dayanışmaya inanan bir enerji. Aracı ileriye doğru direksiyona geçip aracı ileriye doğru sürmeye karar vermiş bir varoluş var burada. Burada ise yine partnerinizin bir şeyleri iç dünyasında değişik bakış açılarıyla değerlendirmesi gerekecek. Bu sağlıklı bir durum. Bunu yapması gerekiyorsa, hele hele yapmaya kalkıştıysa izin verin yapsın lütfen. Çünkü bu buradan farkındalıkla kalkar birey. Zor bir döngüden geçiyor. Çok zor bir döngü var burada. Bir şeyleri, olayları, döngüleri, bu ilişkiyi vesaireyi her neyse iç dünyasında değişik bakış açılarıyla değerlendirip buradan aydınlanarak kalkacaktır. Bunu yapması gerekiyor. Umarım yapar. Ama sizin eylem gücünüz, yola çıkma gücünüze karşılık burada gene duraksayıcı bir enerji var. Tam kompanse olmuyor. Yani o yüzden sabırlı olmanız şart. Şart. Çünkü bakın yine çok enteresan bir biçimde yine türbülans var burada. Gene burada eylem gücü var. Yani hem kral hem kraliçe. Burada da bağımsız. Yani şuna dikkat edin lütfen. Bakın bu iki varoluşta istedikleri bir şey olmadığında huysuzlaşabilirler. Manipülatif ve katı olabilirler. Bakın imparatoriçe enerjisinin altında duruyor. Cinsiyet yine fark etmiyor. Tekrar ediyorum. Anaç enerjinizi, dişil enerjinizi korumanız gerekecek. Burada da eylem gücü var. Burada da istediği şeyin peşinden giden cesur, bağımsız, mükemmel bir varoluş. Nihayetinde yalnız karşınızdaki bireyin kafası karışık. Ne yöne doğru gideceğini bilemiyor. Odaklanamıyor. Burada <clears throat> zaten dinlenmesi gerekiyor onun altında duran. Yani zaman tanıyın. Zaman tanıyın. Burada bakın yılan var burada. Burada kendisine hizmet etmeyen eski deriyi bırakıp yepyeni bir varoluşla ileriye doğru gitmesi gereken ama bunu bilse dahi ne yönüne, burada ne, inanılmaz hülyalı bir durum var. Yani tam anlamıyla kafa karışıklığı, daha net kararlar vermesi gerekiyor. Ama o piti piti karamele sepeti.
Burada yaratma, eylem gücü var. Coşku, tutku, ihtiras var. Burada duraksayan bir enerji var. Şimdi dedim ya, son kartlarda artık yani tereddüte düştüm ne yöne doğru gidiyor diye. O yüzden doğrulama istedim. Konfirmasyon istedim. Çünkü burada bir noktada sizin kendi bireysel varoluşunuzun, gücünüzün yüksek olması gereken ve dahi böyledir de muhtemelen. Yani burada çok güçlü bir bireysel varoluş var. Bağımsız, donanımlı, bilgi sahibi, geçmişte yaşamış olduğu tüm deneyimleri alanında hayra dönüştürmüş. Burada halen daha içinizde ehlileştirmeniz gereken asi taraflar varsa onları ehlileştirmekle ilgili çaba koymanız gerekiyor olabilir ortaya ya da halihazırda bu çabayı koymuşsunuzdur. Yani burada nihayetinde dediğim gibi sapasağlam bir bireysel varoluş var. Çok güçlü. Şimdi siz, onun için şaşırtıcı oldu benim için. Nihayetinde siz böyleyken partnerinizin bir takım insanlarla bir araya gelip çok yakın arkadaşları olabilir. Belki bir terapist, belki bir yaşam koçu, belki kendisini bir miktar mesleğine verip işte yeteneklerini geliştirmeye yönelebilir. Yani çok iki tezat enerji yine. Şimdi burada bir yol ayrımı mı bu acaba gibi bir duyguya kapıldığım için konfirmasyon istedim. Şimdi ona gelen ikisi de çok spiritüel kartlar. Yani bu ilişkinin sonucu bireylerin eylemlerine bağlı, orası kesin. Size deniliyor ki karar almadan önce aceleci tutumlar içerisinde olmayın, sakin olun, derin nefesler alın, sakince düşünün ve sezgilerinizle bağlantı içerisinde olun. Hep anlatıyorum. İçinize gelen ilk ses doğru sestir. Burada fevri tutumlar yoktur. Burada yargılar yoktur, ön yargı yoktur, varsayımlarda bulunmak yoktur. Gölge seslerin öne geçmesine izin vermeyin. Direkt yüksek bilinçten bilgi isteyin, açılın buna, sakinleşin ve bana yol gösterin diye yardım isteyin. Yardım gelecektir. Yüksek bilinçteki kitap, size ulaşması gereken bilgileri içeren kitap size açık. Hepsi bize açık. Açılın buraya lütfen. Yani bireysel varoluşunuzun gücünü parlak tutun. Yalnızlığınızı bir ödül gibi değil, ceza gibi değil, ödül gibi algılama enerjisi var burada. Ve sezgilerinizle bağlantıda olun. Çünkü partnerinizin de Çapraz izleyiciler varsa tekrar ediyorum. Siz de lütfen bunu değerlendirin. Bir döngü burada da bakın 9, bir döngü tamamlanıyor. Bu döngüyü tamamlamadan önce içinizdeki yaraların, çukurlu, çamurlu tarafların, gölge tarafların farkına varma aşaması vardır burada. Kendi kandilinizle kendi içinizi aydınlatıp neleri iyileştirmeniz gerektiğinin farkına varıp kişisel gelişiminiz, spiritüel varoluşunuz vesaireyi geliştirmeniz gerekir. Burada şifalanma vardır. Bu şifalanmadan sonra yeni bir döngüye geçebilirsiniz. Bir döngüyü tamamlıyorsunuz ama ilişkinize dair ileri gidiş aşamasında içinizdeki gölge tarafları iyileştirmeniz gerekiyor. Zaten burada da yıkılıp gitmesi gereken taraflarda mutlak surette bu gölge taraflarda onların da bir kısmı vardır. Ya özetle bu kadar arkadaşlar. Yani ne yöne doğru gideceği bu ilişkinin elbette ki iki tarafın tutumlarına, seçimlerine bağlı. Ama yani Koç burcu yani biraz böyle şey, içim acıdı açıkçası. Yani bunu söylemek istiyorum. Empatım ben çünkü. Yani böyle yüreğim sıkıştı okumayı yaparken. Ya burada mükemmel bir enerji var. Burası da karışık. Yani iki tarafı da anlıyorum. İki tarafı da anlıyorum. O yüzden umuyorum ki herkes için en güzeli neyse o olsun. Her iki taraf için de en iyisi neyse o olsun. Ama potansiyeli yüksek bir ilişki. Bunu hep hatırlayın lütfen. Bunu hatırlayarak bir şeyleri derlemeye çalışın karşılıklı. Çok seviyorum sizi. Bir dahaki okumada görüşmek üzere.